Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine şöyle sizlere taş boncuklu yapılan bir model hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Bence çok şık bir model oldu. Kanalıma abone olup videolarımı izleyip bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bunun yapılışına geçeyim arkadaşlar. Altının tığ battısını yapıyoruz. Tek seferde bitiyor modelimiz. Burada bir zincir çekerek tığ battısı atlamadan iki defa milime doluyorum. Tek tek alıyorum arkadaşlar. Kapattım. dört tane zincir çekip şöyle arkasından geçiyorum. İki defa milime doluyorum. üç, dört de kapatıyorum. dört tane zincir çekip iki, üç ve dört. Şöyle arkasından geçip tomurcuk oluşturuyoruz arkadaşlar. İki defa milime doluyorum. Tığ battısını atlamadan hiç. iki, üç ve dört de kapatıyorum. üç ve dört zincir çekerek şöyle bakın bu şekil yapıyorum. Arasına zincir çekmiyorum arkadaşlar. Bu şekil iyi oldu bakın. Hiç kandaklama falan olmadı. İki defa milime doluyorum. Altının tığ battısını iki zincir çekerek yaptım. bir, iki, üç ve dört de kapatıyorum. dört zincir çekerek arkasından geçip tomurcuk oluşturuyorum bakın arkadaşlar. Çok kolay bir model. İki defa milime doluyorum. dört tane zincir çekip üç ve dört.
Aralığı da size kalmış arkadaşlar. Ben bu şekil yaptım. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu da modelimizi yapıyoruz. Pardon arkadaşlar, zincir çekmeyecektim. İki defa doluyorum. Tek tek dört zincir çekerek sekiz, dokuz ve onuncuyu yapıyorum arkadaşlar. iki, üç ve dört. Bakın burada arkadaşlar iki defa dönüyorum. Milime doladım. Tek tek alıp burada şurayı yapacağız arkadaşlar. altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle modelimi çevirip şu bir tanesi arada kalıyor. İkinciye zincirimi kapatıyorum. dört tane zincir çekiyorum ve döndüm. bir, iki de iki defa milime doluyorum. Bakın şuraya yapmış olduğumuz yuvamızın içine yine tek tek kapatıyorum. Buraya bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu aldım. Bir zincir çekerek şöyle arkasını geçip sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört ve beşinciyi zincirimin üzerine yapıyorum arkadaşlar. Bir tane daha sık iğne yapıp dört tane zincir çekiyorum. bir, üç ve dört. iki defa milime doluyorum. Tek tek dörtte kapatıyorum. Yine bir tane boncuk alıp bakın boncuğumu kapattım. Bir zincir çekerek şöyle arkasından geçip beş tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Altıncıyı zincirimin üzerine yapıp şöyle çekiştireyim arkadaşlar. Bir tane daha yapıyorum. dört tane zincir çekip dört zincirimi çektim bakın. Yine iki defa milime doluyorum. Tek tek dörtte kapatıyorum bakın. Yine boncuğumu alıp boncuğumu kapattım. Bir zincir çekerek şöyle arkasından kapatıyorum. beş tane sık iğne yapıp altıncıyı burada arkadaşlar şuradan ilmeğime geçip bir zincir çekerek iki defa doluyorum. Ondan sonra modelimi tamamladım zaten arkadaşlar. Yine tomurcuk oluşturuyoruz buraya dört zincir çekerek. bir, iki, üç ve dört de kapattım. dört zincir çekerek bu şekil devam ediyor modelim arkadaşlar. Bakın çok şık bir model oluyor bence. Aralığı da size kalmış arkadaşlar. Ben bu şekil yaptım. Bence iyi oldu. Şöyle kopartayım. Yanmadı arkadaşlar. Bu şekil arkadaşlar modelim. Hayırlı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.